Evet, iyi akşamlar Sena Hanım.
İyi akşamlar.
Afiyet olsun, hayırlı Ramazanlar dileriz.
Teşekkürler. Sağ olun hepinize.
İçeriye girer girmez ilk ilgimi çeken kalabalık bir kadro ama muhteşem bir kalabalık kadro.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bu kalabalık için?
Valla
Ekip yani gerçekten büyük bir ekipmiş. Hani hep söylerler ya, bugün geldik gördük.
<laughs> evet, kesinlikle çok güzel bir ekibimiz var.
<laughs>
Oyuncular olsun, kamera arkası ekibi olsun. Ben ekibe sonradan dahil oldum.
Hı hı.
Ee, ama e, çok güzel karşılandım, çok güzel adapte oldum. Ee, çok güzel gidiyor. Güzel bir ekibimiz var. İnşallah daha da güzel olur.
İnşallah. Hazırlık süreciniz nasıl geçti peki?
Ee, ben çok fazla hazırlık sürecinde bulunamadım çünkü dediğim gibi dördüncü bölümden sonra e, dahil oldum diziye ama gerekli dokümanlar elime geldi, senaristlerimizle konuşmalarımız gerçekleştirdi, bana önerdikleri kitaplar oldu e, karakter açısından.
Hı hı.
O şekilde hazırlandım. E, aksiyon ayağına çok fazla hazırlanamadım fakat bu benim dördüncü dönem işim olduğu için zaten bende at aksiyon mevcut. Ee, ama şimdilik harem içinde bu kadınlarla olan e, evet <laughs> kadınlarla olan savaş, onlara birazcık aslında hazırlamam gerekiyor galiba kendimi ki e, güzel de gidiyor.
Savaş diyelim aslında, entrika savaşı. <laughs> Evet, dizinin savaş e, savaş sahneleri kadar entrikaları da konuşuluyor.
Evet.
Bu entrikalara siz de dahil oldunuz. Neler söyleyeceksiniz? Böyle devam edecek mi?
<laughs> Vallahi çok fazla spoiler, spoiler da vermek istemiyorum açıkçası ama e, özellikle Bahar ve Gülşah açısından söyleyeyim, e, tatlı tatlı güzel güzel didişmeler böyle devam edecek diyebilirim. E, Gülşah ziyarete diye gelip hiç beklemediği bir evlilikle e, karşı karşıya kaldı ki aslında onun da birazcık Mehmet'e gönlü kaydı, yalan değil. E, e şimdi biraz da Mehmet'e kendini sevdirme çabası, e, Bahar'la mücadelesi, e, sarayda tek başına güçlü kalma ve ayakta kalma mücadelesini izleyeceğiz Gülşah'ın.
Hmm, harika.
<laughs>
Siz peki bayramda ne yapacaksınız? Var mı tatil planı?
Ee, şu an için bir tatil planım yok. Ee, ailemle muhtemelen geçeceğim. Annem yanımda, annem geldi. Onunla birlikte zaman geçireceğim.
İnşallah.
Annem, kardeşim öyle.
Harika. İyi bayramlar dileyelim o zaman şimdiden.
<laughs> Çok teşekkürler. Ben de herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Sizlerin de öyle. Ee, sağlıklı, mutlu, huzurlu bayramlar diliyorum.
Amin. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür